Böyle davranışlarda bulunmamak çözüm. Fenerbahçe bu tweet'i atar mıydı sence Galatasaray'a böyle bir tweet atmasaydı?
Ya Fenerbahçe böyle bir cevap, Galatasaray tweet atmasa ne olur? Galatasaray'ın orada Serdar Aziz'i doğramış, Galatasaray'ı doğramış Hüseyin Göçek dalga geçer gibi ağlayan emojisi atıyorsun. Ya hiç mi
O zaman atılmadı.
ne zaman atıldısa ben o zaman atıldığını
O Fatih Terim'le ilgili bir şeyden dolayı atıldı da.
ben ya bir hakem hatası üzerineydi ve Galatasaray
Ne zaman atıldı o biliyor musun? Fatih Terim'in açıklaması var. Fenerbahçe 1 Galatasaray 1 Kadıköy'de. Sizin galibiyetten önceki maç. Elif Elmas'ın golünden önce faul yapıldığı söylendi Feghouli'ye. Fatih Terim çok açıklama yaptı. Fenerbahçe'de ağlayan surat attı. Ondan sonra ağlayan surat emojisi geri döndü bize. Bak geri döner. Ben buna geçmişte Fener'de yaptı diyorum zaten. Ben buna lafım yok. Ama sen eğer bir günü kurtarmak istiyorsan bugünü geçmişe takılı kaldıkça çözemiyorsun abi. Çözebiliyor musun? Bak sen bile hala diyorsun ki bu olsaydı şu olurdu. Ben de diyorum ki sana bu olsaydı şu olurdu. Hata evet. O zaman da gerek yoktu 17 kulüple birlikte açıklama yapmasına Fenerbahçe'nin. Var mıydı? Yoktu. Ne oldu? Kime yaradı? Fenerbahçe'ye mi yaradı o dönem? Ne oldu? Kim şampiyon oldu o sene? Galatasaray oldu. Böyle bir açıklama Fenerbahçe'ye mi yaradı? Galatasaray'ın bu tweet'i sence Galatasaray'a mı yaradı? Yaramadı. Boş yerde boş boğazlık yapıldı olarak ben görüyorum. Ve çok büyük bir rakibini daha çok sıkıntılı duruma, açık konuşayım bu öne geçme yarışı. Rakibini daha çok öne geçebileceği bir durumdan, algı medyasından, Erol Bulut hala eleştirilebileceği yerden birden Fenerbahçe bütünleşmiş hale döndü. Döndü yani. Bak biz bile bugün Erol Bulut'u konuşmadık. Fenerbahçe taktiğini konuşmadık ya. Böyle iş mi var?
Fenerbahçe haftaya yine puan kaybetsin. Erol Bulut yine konuşulur.
O ayrı konuşulur. Ama sen böyle sen kaybettin bunu abi. Bu kadar basit. Ha hak, ben hakka kimse önüne çıkamaz. Ama gerek var mıydı aynı şekilde? Sen aynısını düşünmüyor musun? 17 takımlı tweet atarken, pardon açıklama yaparken gerek var mıydı hakemlerin yanındayız diye? Hakkı o zaman senin mantığınla. Hakkı değil mi? Aynı mantık hakkı.
Ya ben bunu geçmişe dönmek açısından söylemiyorum. O zaman hakemlere sahip çıkıyorsan, bak bunu Fatih Terim de yapıyor. Yani aleyhe hakem hatası olduğunda hakemlere söyleniyor. Bizim lehimize hata oldu mu? Bırakalım şimdi hakemi. Varı marı. Varı.
Ha, bunu herkes yapıyor zaten.
Ya
Mesela dün Ali Koç biraz daha sert konuşabileceğini düşünüyorum. Ali Koç diyebilirdi. Yani evet ya Başakşehir'in de bugün şeyi alttan vermeye çalıştı o mesajı. Bakın biz size söylüyoruz herkese yapılıyor bunları demek yerine. Evet bugün Başakşehir'in hakkının yendiği pozisyonlar oldu demeliydi bence. Demedi.
bunu zaten herkes görüyor. Yani bunu söyleyince kimsenin incilere düşmeyecek.
Ama işte burada taraftar baskısından dolayı yöneticiler de bunları açıkça dile getiremiyor. Bunu hep beraber aşabiliriz. O yüzden zaten bu kanal var. Hepimizin biraz bakış açısını değiştirmemiz gerekiyor. Bu şekilde körü körüne bazı şeyleri desteklemek doğru değil. Özellikle artık bu son FETÖ konusuna ben değinmek istiyorum.
Neye?
FETÖ konusuna. Kişiler kurumlardan bağımsızdır. Ne Galatasaray, ne Fenerbahçe, ne Beşiktaş eski futbolcuları, eski yöneticileri yüzünden bu şekilde itham altında bırakılmamalı. Bırakılamaz da. Birileri zamanında bazı faaliyetlerde bulundu diye koskoca bir camiaya bunları mal etmek hiç doğru değil. Çok yanlış. Daha da sinirlendiriyor bizi, daha da kutuplaştırıyor. Yapan yapmıştır. Yaptığının cezasını da çeker. Hiçbir şey kulüplere mal edilmemeli. Bu bitmez. O sende oynadı, bu bizde oynadı. Yok o sizi şampiyon yaptı. Yok onu o fotoğraftan siz şudur budur. Her kişi kendi eyleminden sorumludur. Yapanlar yaptığından cezalandırılır. Kurumları bağlamaz. Bunu da buradan ilk ve son söylüyorum. Artık bu şekilde Galatasaray'a özellikle bu söylemlerde bulunulması hiç hoş değil. Çok yanlış.
Yani ben o konuda çok görüş bildirmeyeceğim. Çünkü bildirmeme nedenim evet burada Galatasaray'dır bunun şeyi falan filan demek için değil. Alakası bile yok. Yani tek sıkıntısı yine aynı şeyi söylüyorum. Geçmişte birçok sıkıntı var. Fenerbahçe'nin de sıkıntılı birçok şeyini görebilirsin. Benim kabul etmediğim. Ben de Galatasaray'ın görebilirim. Senin kabul etmediğin. Ama çok basit. Yani bunu eğer kimse kusura bakmasın. 2 hafta sonra Fener aynı girişimde bulunsa Galatasaray'ın da farklı türde cevap verebileceğini düşünüyorum. Geçmişte çok büyük sıkıntılar yaşandı. Emek hırsızı Fenerbahçe tribün pankartları asıldı. FETÖ'yle çok ilişkilendirildi. Birçok şey oldu. Tabii ki hala kurumlarda geçmişin getirdiği sıkıntılar var. Ne zaman deşersen bunlar ortaya A'dan çıkıyor, B'den giriyor. Yani bu hiç fark etmiyor. Bugün Fenerbahçe yapar, yarın Galatasaray yapar, yarın Beşiktaş yapar. Bu sıkıntı değil. Amacı bunun yapmamak. Bu kadar basit. Demek ki kaşıdıkça sen hakkım diye her şeyi yaparsan kaşıdıkça her şey çıkıyor.
Ya her şeyi boş ver.
Çünkü şundan dolayı söylüyorum. Yani Fenerbahçe aynısını yapsa Galatasaray'dan cevap verir. Niye vermesin? Niye vermesin abi?
Verebilir. Bu kadar basit. Kaşındıkça olmuyor demek ki bu ülkede. Demek ki bazı şeyleri artık göz ardında bırakıp yoluna bakabilmeye, ben bunu nasıl düzeltirime devam etmek gerekiyor. Hakem problemi mi? Hakem problemi için o zaman tüm kulüplerin başkanları çıkacak. O gün lehine hata mı yapıldı? Lehine hata. Evet, bugün bizim arkadaşlar lehimize hata yapıldı denecek. Başka türlü hakemlerin kötü olduğu düzeltilmeyecek. Federasyona karşı paralarla ilgili konu konuşuluyor. Paralar nerede biliyorsun, şey yapıldı. Yani o zaman daha düzgün yapılacak bunlar. Başka türlü düzeltilecek. Yoksa bu ülkede ne futbol oynanır, ne futbol konuşulur, ne bir şey yapılır. Başka türlü bu işin düzeleceğini düşünmüyorum.
Son olarak şunu söyleyeyim. Her şeyi geç. Galatasaray Fenerbahçe derbisinde Kadıköy'de asılan pankart.
Hı.
Seni de seni seveni de sevmiyoruz. Ya böyle bir pankart olabilir mi?
Tamam. Bak ama şimdi bak sürekli bak geçmişten örnekler veriyorsun Berk Bey de.
Ya geçmiş değil bu ya. Bunu oraya nasıl asılabilir ya? Böyle bir şey olabilir mi? Yani ya senin annen, baban, kardeşin, karın, kocan ya Galatasaraylı değil mi? Senin iş arkadaşın, kuzenin Galatasaraylı değil mi?
Ya ama bak şimdi sen geçmiş değil diye böyle örnekler veriyorum dersen o zaman ben de sana çok örnekler veririm ki şimdi o zaman.
Bu ya ver, ben geçmişteki örnekleri konuşmadan ileriye de gidemezsin ya. Böyle bir şey asılabilir mi?
Ama bir şey söyleyeceğim. E tamam, o zaman ben de sana soruyorum. Yani birçok örnek var. Mesela Bursa'da açılmış bir pankart hayatı unutma. Bursa Kapalı Cezaevine hoş geldiniz emek hırsızları. İşte bütün maçlarda yapılan işte şike yapsana Aziz Yıldırım tezahüratları. Galatasaray'ın birçok açtığı pankart ve şimdi o zaman konuşacaksak bir taraftarımızın vefat ettiği gün, vefat ettiği zaman bütün tribün çıkarken seni sevmeyen ölsün diye yapılan tezahüratlar. Şimdi bunların hepsi bütün kulüplerde var.
Ben o
Bu şunu yaptı. O maçta yapıldı bu.
maçta tribündeydim.
O maçta yapıldı. Bunun kaydı var. Hiç konuşmayalım.
Onun üstüne bunu düşünmek bile bence absürt.
Ama bak şimdi bunun ne yazık ki bir veri var mı senin elinde? Var. Birçok veri var. Fenerbahçe adına da var. Sürekli bunları böyle sen bunu yaptın diye öne getirirsen diyorum ya ben de sana. Ben de sana sen bunu yaptın diye öne getiririm. Bunun ne faydası var? Bunlar çözüyor mu? Sürekli geçmişi konuşmak.
Ben faydası olduğu için söylemiyorum.
Ama geçmişi konuşmazsak geleceğe gidemeyiz dedin.
Faydası olduğu için söylemiyorum. Ben şunun için söylüyorum. Yanlışlarımızı görelim, farkına varalım, bir daha tekrarlamayalım.
Farkındayız zaten. Farkındayız yani, böyle bir şey yok.
Biz farkındayız ikimiz. Diğerleri farkında olsaydı o pankartlar asılmazdı. Maalesef.